Han Kanal başlıyor.
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hayran haritasıyla karşınızdayım. Yanımda Gitaristv var.
İşte bu be! İşte bu!
Oğlum artık şunu yapma yeter. Gözünü seveyim ya. Evde de yapıyorsun. Evde her şeyi yapıyorsun, anladım. Fenerbahçe forması olabilir. Pantolon olabilir. Gözü nasıl yapıyorsun? Gözü de yapıyorsun ya. Adamın gözünü de yapıyorsun kardeşim ya.
Gözlerim ameliyat oldu Han Kanal Taylan.
<laughs> Ya oğlum tamam anladım, yeter lan. Evet abicim, bugünkü konseptimiz. Ya böyle mi oynayacaksın? Harbiden moralim bozuluyor. Normale döneceğim mi?
Normal halim işte, Allah Allah.
Ha oley, işte bu. Hadi gel hayran haritasını oku. Sen çok güzel okuyorsun.
Hayran haritası en sevdiğim.
Oku oku, çabuk oku, çabuk oku. Bekliyorum ha.
Yapan Ahmet Sait Kutlay. YouTube ve Kick hesabım Kutluhay. Kutlay.
Evet, reklam yapılmıştır. Evet.
Abi seni 7 yıldır izliyorum. I am watching 7 years. 7 years herhalde.
Şu anki yaşını da söyle.
But I am bu nasıl okunuyordu ya?
14.
14 years old.
14.
Yes.
Yes, evet.
Ekiple oynadığınız Survival'i 5-6 defa izledim.
Teşekkür ederiz.
Yo.
Çok sağ ol kanka.
İyi oyunlar demiş.
Çok güzel.
Tebrikler.
Evet, sürüm falan yazılmış arkadaşlar.
Vay be.
Buraya gelelim. Evet. Böyle yakına yakın oku. Yakına yakın oku.
Yakından yakından okuyorum.
Yakına <laughs> yakına yakın hani. Böyle spawn point serbest.
Nasıl, o ne demek ya?
İstediğiniz zaman stop.
İşte bu be! İşte bu!
<laughs> Yapma. Yapma artık şunu.
Evet. Selamünaleyküm Han Kanal Taylan.
Abi bu arada bir şey söyleyeceğim bak, çok mutlu olacaksın. Ark Survival Ascended serimiz başladı.
Evet.
Evolved'ın iyi grafikli hali çıktı yani. Onu oynuyoruz.
Oo, çok iyi, çok iyi.
Evet.
Spawn point serbest.
Evet abi.
İstediğiniz zaman sabah yapabilirsiniz. Blok kırmak koymak yasak. Başarılar dilerim demiş kardeşimiz.
Çok teşekkür ederiz kardeşim. Bu arada şöyle söyleyeceğim.
Vay be.
Lobi çok güzel olmuş. Benim en sevdiğim tarzdaki lobilerden bir tanesi. Finale en son bakacağız. Her zaman oldu.
İşte bu be. İşte bu. Pardon.
Tamam abicim gel. Parkur var, soru cevap var, nostalji molası var, dropper var, PvP var abi. Nostalji molası 2 var. Oğlum birinciyi anladık, ikinciyi niye yap? Bu ne?
Han Kanal Taylan. Altıma sıçtım.
İstediğimiz gibi spawn point serbest, gel abi başlayalım. Ben bir tane çekeceğim. Çünkü fazla iyi gittiğimizi hissediyorum. Bir nazar değecek gibi.
<laughs>
Hop Allah.
Ben biliyorum. Ben biliyorum. Yani zaten kendini bilecek insan aga. Heh. Sen neredesin? Sen de geliyor musun diye bakayım dedim. Ya yapma şunu gerçekten abi, çok iğrelti oluyorum ya.
Niye ya?
Oğlum garip garip arkadan bir tane garip ses yapıyorsun. Hani şey ses de değil.
Oğlum sinemada 70 bin insan gitti bu filme.
Ya bana ne oğlum, ben gitmedim. Ben bu...
70 bin insan gitti.
Kardeşim 70 bin insan kendinden müstarip.
Mesul.
Mesul. <laughs> Teşekkür ederim.
Sen adam bunu söyleyemiyorsun.
İşte beni 70 bin kişi <laughs> izlemiyor sinemada ondan. <laughs> Gel hadi gel. Evet arkadaşlar, bir parkuru daha tamamlamaya çalışıyorum şu anda.
Ana
Brocum. Bir anasını karıştırmasan keşke brocum.
Hoppa.
Oğlum daha uzağa yapsaydın.
Hakan Altaylan. Hakan Altaylan.
Tebrikler. Oley, bak seni başlangıca geri getirdim.
Oo.
Evet, parkur bitti. Hemen burada yine spawn point çekip soru cevap. Abi soruları hemen okuyalım.
Üstüme sıçtım Testo Taylan.
Ya tamam yapma yeter artık.
Bakayım. Minecraft'ta eski katmanlar hangi sürümde eklenmiştir?
Evet.
1.17, 1.18.
Güzel soru.
İyi.
Ben 1.18, ben 1.17, ben 1.18.
İyi. İyi. Ay.
Doğru şey yaptık arkadaşlar. Doğru cevap 1.17'ymiş. Abi sorular sende ve Minecraft'la alakalıdır. Olur. Hemen bir spawn point'imizi çektik arkadaşlar. Evet. Geliyor musun abi? Heh, buyur oku.
Bakıyorum. Han Kanal ekiple Survivor oynarken koltuk rengi nedir? Mavi, yeşil. Ben mavi diye hatırlıyorum.
Benim koltuğun rengi mi?
Evet.
Benim hiç yeşil koltuğum olmadı ki zaten.
Han Kanal ekiple oynadığı Survivor hangi sürümdedir? 1.12, 1.11, 2.
Evet, biliyor musun?
No.
Ben 1.12 diye tahmin ediyorum. Bundan bahsediyorum. Soldaki.
Gir lan bir rezil ol.
<laughs>
Ah be.
Ulan abi. Evet.
Warden oyunda ne zaman eklenmiştir? 1.19, 1.17.
Ben 1.19 derim buna.
Warden. Bak zor soru Warden.
Ben 1.19 derim.
Doğru. Han Kanal yorumlardan şarkı yaptığım videosu kaç izlenmiştir? 1 milyon, 2 milyon.
Güzel bir soru.
2 milyon.
Bence 2 milyondur herhalde. Benim gönlümde 2 milyon yani. Daha da fazla.
Han Kanal Diss şarkısı kaç izlenmiştir? 5.6 milyon, 6.6 milyon.
Ya çok zor soru. Arada 1 milyonluk bir fark var. Böyle olmaz ki ya.
5.6.
Aferin.
Han Kanal hangi yılda kanal açılmıştır? 2014-2013.
Gel gel, hiç zorlama. Bunu artık herkes biliyor.
Han Kanal YouTube kanalında kaç video vardır? 5000, 4000, 5000.
Oğlum daha fazla yok mu şu an? Her neyse devam et.
Han Kanal'ın toplam kaç görüntülemesi vardır? 2,5 milyar, 2 milyar, 2,5 milyar.
Abi.
Han Kanal hangi ay YouTube'da başlamıştır? Ekim, Kasım. Kasım.
Hayır oğlum ya.
Ah ya. Çok iyi gidiyordum ya Testo Taylan.
Evet arkadaşlar, başa geri döndük. Spawn point'imizi çekelim. Geldik bir sonraki oyuna. Abi nostalji. Hazır mısın abi? Kavanoz falan görebilirsin.
Nostalji molası en sevdiğim.
Kavanoz göreceksin biraz.
Ne yazıyor?
<clears throat>
Ne kavanozu lan?
Zeytin kavanozu gel.
<laughs>
<laughs>
Hatırladın mı abi? Hatırladın mı Oğuz?
Ya herkes niye burayı hatırlıyor abi ya? Abi herkes niye hatırlıyor?
Bu ne ki? Ben hatırlamıyorum. Bu ne ya anasını satayım?
Ben de hatırlamıyorum, emin ol ya. Ben ya çok güzel söyledi.
<laughs> Nostalji yaşayamadı. Bu ne ya?
Ben bunu hatırlayamadım kardeşim.
Bu ne?
Bunu bir hatırlatırsa.
Bu ne böyle göklerde bir ev. Bu ne böyle?
Göklerde bir ev. Oğlum <laughs> zamanında bu yapılmış salak.
Bu nasıl bir şey? Göklerde ev.
Dur bir saniye. Bu bizle alakalı bir şey.
Bu ne böyle? Böyle nostalji mi olur? Hiç beğenmedim. Götlerde ev.
<laughs> Göklerde ne? Göklerde.
Öyle dedim zaten.
Evet arkadaşlar, hatırlayanlar bir yoruma yazsın bakalım kimler biliyormuş, görelim biz de. Şimdi şuraya geldik.
Yapanlar hatırlamıyorsa videoyu çekenler hatırlamıyor.
Dropper. Oğlum öyle yaparsın bilerek yani. Hani hatırlamıyormuş gibi yaparsın. Kimler hatırlıyor öyle görürsün.
Oğuz hatırlamıyorsun, sus.
Abi Allah kan. Ölüyorum gerizekalı. Neredesin?
Ben ölmedim, geçtim. Lan çekmesene beni, geçtim ben zaten.
Geçtin mi? Nasıl geçtin lan?
Ben çok iyiyim oğlum bu işte.
Aa.
Bak Allah'ım ya.
Oğlum nasıl geçtin? Hiçbir şey anlamadım.
Çok yeteneklisin.
Bir kez daha yapsak bir daha geçer misin abi?
Dropper. Evet. Her zaman.
Tamam yap.
Bak.
Atla lan. Atla lan. Oğlum nasıl geçiyorsun lan?
Bak geçtim. <laughs> Yok lan, yalan söylüyorum.
<laughs> Ya niye videoda bunu söylüyorsun? Salak, bari insan söylemez. Evet, PvP.
PvP.
Abi sen de kapışmalara doyamıyoruz ya.
Han kanalda Gitaristv kapışsınlar. Kazanan
Heh.
Kadıköy Danası'nın filmine gitsin.
Hayır hayır hayır. Kaybeden diyeceksin.
Ben kaybetmek istiyorum.
Ben kaybediyorum.
Ben kaybetmek istiyorum.
Ben kendi kaleme gol de atarım böyle olursa.
Gel, gel beni döv. Al kılıcım senin olsun. İki kılıç birden vur.
Al al. Al senin olsun kılıcım.
Hayır sen al.
Al iki.
Kadıköy Danası izlersin hadi.
Al hatta kalkanım da senin olsun.
Oğlum al, neyin var senin olsun al.
<laughs> Ya
<laughs>
biz bugün böyle bir kapışma yapmayalım lütfen. Gel başa gel.
Aa ben şaka yaptım. Kadıköy Danası'nın filmine giderim ben.
Ya oğlum ne adam.
En sevdiğim film olur. En sevdiğim film. Kadıköy Danası'nın filmidir.
Abi bu arada ölemiyoruz biliyor musun?
Nasıl? Şey yapsana, zorla açsana.
Zorluğu açsana, açtım, al hadi gel.
Aç. Hadi. Ha. Ben abi giderim filme. Bence gayet iyi film. Oscar almış diyorlar.
<laughs> Oscar mı almış?
Oscar goes to Kadıköy Danası. Kadıköy Danası. Ay. Ah. Çok fena dövüldüm.
Ben bilerek bekliyorum.
Aa, Oğuzhan filme gideceksin.
<laughs> Hayır!
Filme gideceksin.
Ya beni Tonga'ya getirdi.
Za.
Yemin ediyorum beni Tonga'ya getirdi. Oğlum yok hayır gitmiyorum ben. Bana ne ya?
Seni Tonga'ya düşürdüm. Filme gideceksin. Git filme.
Hayır hayır. Ya oğlum 2 dakikalık işim varsa 30 dakikaya çekiyor şunu ya. Küfür etme.
Ay ay gideceksin filme. Filme gideceksin.
İstemiyorum istemiyorum. Tamam nostalji molası 2.
Gittiğine dair de şey çekeceksin bize.
Tamam nostalji molası 2.
Evet.
Dın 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 dın. Hatırladın mı bu evi? Dın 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 dın
Yaklaş Yaklaş. Hiçbir şey bilmiyorum. <laughs>
Sen ne ara beynini aldırdın, ben bazen onu düşünüyorum.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne?
Oğlum bu bizim bak birinci yatak, ikinci yatak, üçüncü yatak, dördüncü yatak. Dördümüzün aynı anda yattığı bir an.
Yani
Yani
Kadıköy Danası filmi mi bu? Ne?
evet, Kadıköy Danası filmi abi. Çok tebrik ediyorum.
Biz dördümüz aynı yatakta niye yatıyoruz oğlum biz?
Dördümüz aynı yatakta mı yatıyoruz oğlum?
Allah Allah.
Herkesin kendi yatağı var. Ev ev o ev. Allah'ım ya Rabbim ya.
Öyle bir şey yok abi. Ben hiç öyle bir şey hatırlamıyorum.
Arkadaşlar bunları hatırlayan bir yoruma yazabilir mi? Yoruma da parantez içinde Cahal Kaan yazın. Cahal Kaan yazın.
Üstüme sıçtım Testo'yla.
Ha, üstüme sıçtın Kaan yaz.
Baksana bana.
<laughs> Bunu yazan olmaz mı?
Filme gidecek misin? Hakan'la filme gidecek misin?
Ya istemiyorum, ne olur uzak dur ya. Geç. Oraya mı geçeceksin? Oraya ben geçeyim. Sen şuraya geç.
Bugün Kadıköy Danası'na karşı oynayacaksın.
Oyunu zaten biliyorsunuz, başarılar. Abi başarılar, hadi başlıyoruz. Yanlış plan patla.
Kadıköy Danası vs Han Kanal, hadi bakayım.
La Allah seni bildiği gibi yapsın Kadıköy danası. Artık çek. 3 2 1 çek.
Seçiyorum.
3 2 geç öne. 3 2 1 çek. 3 2 1 çek. Çek geç çek. 3 2 1 çek. Çek diğerini çek. 3 2 1 çek.
Ne oluyor lan? Ben hepsini çektim, şu an bekleyeceğim.
3 2 1. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Kardeşim ben ya bir şey söyleyeceğim. Ya hiçbirini patlatmadım ya da benimkilerde TNT yoktu. Oğlum hiçbirini patlatmadım mı ben?
Oğlum ben de sadece bir tane patlattım olsan. Nasıl olabilir?
Bir dakika bakayım. Yo. Oğlum. Nasıl lan?
Lan! Şaka mı diyorsun Oğuz? Gerçek mi bu?
Oğlum ben.
Oha müneccim!
Oo.
Müneccim her şeyi biliyor.
Hayır, örümcek adamım ben.
Oğlum Oğuz bir şey söyleyeceğim.
Kurdum. Artık 6. hissim gelişmiş.
Oğlum gerizekalı. Kadıköy Boğası güçlerin gelişmişsin. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ağzına sıçayım seni.
<laughs> Öleceğini görmüştüm abi yukarıdayken.
Oğlum baksana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ben de başarılı değil miyim? Sadece altta bir yanlış yaptım. O ne diyeceksin?
Oğlum nasıl oldu bu lan?
Aa bir dakika bir dakika bir dakika.
Hayır oğlum hayır.
Ha yo. Olsa sen bir daha çeksene şeylerini.
Arkadaşlar burada
Sende bir sıkıntı var.
neyi bir daha çekeyim oğlum? Al çekiyorum işte.
Bence Olsan sistemin yapamamış. Yok yok.
Oğlum ne alakası var? 6.
Sen 6'da 6 bilmiş olamazsın ya.
hissi
Kabul etmiyorum.
6'da 6 bildim ve sen bunu kıskandın. Gel gel, Allah seni bildiği gibi yapsın, gel.
Pardon.
Bitti mi oyunlar?
Ben ağzımdan osuruk sesini güzel yapıyorum ama değil mi?
Ağzı da iyi osuruk sesi yapan götünden kim bilir ne yapar.
<laughs> Ha çok iyi.
<laughs> Hadi gidelim finale. Final yağışlı mı olur?
Aa, Nostalji molası 3.
Heh.
Ha, tamam.
O nostalji bitti.
Final yağışlı. Yağışı kapat.
Kapattım Testo Taylan. Hadi gidelim.
Dokundurmayacağım.
<laughs> Ya oğlum ne iğrelti bir adamsın ya.
Hadi dokundurmayacağım hadi. Nasıl dokun? Bakalım dokunamayacak. Bu da bir oyun aslında.
Al hadi gel.
Ah be.
Evet final. İnşallah beğenirsin. Burada Game Mode 1'e alın diyor abi. Hemen Game Mode 1'e alalım. Yani tabii ki eski adıyla Game Mode 1. Artık Creative'e döndü bu. Abicim çekiyorum, hazır mısın? Şöyle tükürelim.
Ben çektim.
Salak.
<laughs>
Şurada bak hata var. Görmüyor musun?
Ya şunu yapın artık ya. Ya şunu yapın ya.
Allah'tan ben varım da var ya, Kaan'a kalsa buraya yapamaz. Bozuk harita diye oynamazdı. Aç hadi aç.
Ben kapatırdım direkt bunu görünce.
Şuraya da süresini oynayayım da anca geç patlasın. Anam. Ne geliyor? Ne geliyor?
Anayın. Oha öldüm ben.
Hoş.
Ben öldüm mü?
Oo! Ayda.
Oha!
Bostan Brothers.
Kadıköy Boğası.
Ya. Göre göre bunu mu gördün Kaan abi? Bostan Brothers. Vay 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 kardeşim.
Finalde Kadıköy danası çıksın bir tanesinde.
Kardeşim çok güzel olmuş. Ben bu arada Fener'i beğendim. Kaan'la bizim genelde böyle Bostan Brothers yazılmıyor. İlk defa yazıldı zaten. Çok teşekkür ederim. Bir mutlu olmadım değil. Harbiden mutlu oldum.
Bakayım ne yazıyor?
Evet.
Kadıköy danası. Aa çok iyi.
Nerede o ya? Allah mantık yok bu çocukta ya. Tamam gel hadi. Gel hadi, videonun sonuna geliyoruz. Kadıköy danası. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Hayran Haritası oynadık. Abi haritayı beğendin mi Hayran haritasını?
Haritaya bayıldım, bayıldım.
10 üzerinden kaç veriyorsun?
10 üzerinden 7 veririm.
Niye yedi lan? Çocuk çok güzel yapmış.
7'lik bayıldım.
Ben 10 üzerinden arkadaşlar 9 veriyorum. Bence güzeldi. Finalde farklıydı.
Bu ne ya?
Kıskandın mı lan? He, Kadıköy danası. Ne oldu? He?
Yok kıskanmadım. Ben hiç kıskanmam.
Tamam o zaman hadi bugünkü videoyu sen kapat da gözümüz şenlensin hadi.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. O zaman herkesin sevdiği şey yapalım.
Ya hayır.
<laughs>
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal.